Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? ModaSelvim kargomuzu açıyoruz. Bayram için kendime çok güzel bir takım sipariş verdim. Şöyle sizlerle birlikte açalım. Evet, yılın en gözde rengi tabii ki bordo. Hemen şöyle takımımızı da göstermek istiyorum. Tam bir bayram kombini. Ben şal da seçtim kendime. Eteğimizi de şöyle gösterelim. Ve tabii ki şalım. Hemen kombinleyip geliyorum. Evet, takımımı giydim. Hemen şöyle şalımızı da kombinleyelim. Gerçekten ikisinin uyumuna bayıldım. Tam böyle bayram kombini oldu. Belinde de şöyle bir büzgü bağlama detayımız bulunmakta. Takımımızın da şöyle önünde çıt çıt düğme detaylarımız mevcut. Hemen şöyle eteğimin formunu da göstermek istiyorum. Gerçekten harika. Birbirinden güzel renk seçenekleri web sitesinde vardı. Ben bordo tercih ettim. Siz de farklı renklere göz atabilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler. Hoşça kalın. İyi bayramlar.